Herkese selam arkadaşlar. Geçenlerde affiliate marketingden nasıl bir haftada 50 bin dolar üzerinde para kazandığımla ilgili bir video çektim Instagram'da ve bunu insanlar gerçekten çok merak etti. Tabi bu göstereceğim biraz daha farklı platform, o orijinal platform değil ama bunda da fazla para kazandım. Çok kişi bunu nasıl uzun bir şekilde yapılacağını merak etti. Çünkü Instagram'dan paylaşmış olduğum video yaklaşık 30 saniyelik ya da 1 dakikalık bir videoydu. 1 dakika içerisinde elimden geldiğince her şeyi anlatmaya çalışsam da yine detaylı olarak bir video istediniz. Teşekkür ederim. Şimdi o videoyu size eğer bulabilirsem ama buradaki video nasıl yapılacağını gösterdim arkadaşlar. Şimdi sizlere bu süreci nasıl yapılacağını göstereceğim. Bu süreçteki bütün dosyalara ulaşmak istiyorsanız da Instagram'dan herhangi bir Reel'ın altına yorumlarda, açıklamalarda ben yazıyorum. Burada DM yazdığınızda algoritma size otomatik olarak mesaj ve DM'den dosyaları gönderiyor. Aklınızda olsun. Okyanus'u Akın Yılmaz'dan takip edebilirsiniz. Peki. Şimdi süreç nasıl çalışacak? Burayı lütfen doğru bir şekilde anladığınıza emin olun. Bunun için bir yapay zeka kullanacağız. Bu yapay zeka tamamen ücretsiz arkadaşlar. Bu ücretsiz yapay zeka sayesinde de sürecimizi halledebileceğiz. Şimdi bunları nasıl yapacağınızı anlatacağım. İlk önce affiliate marketing nedir? Bunlar hakkında bir bilgi aktarayım. Örnek veriyorum. Hangi affiliate marketlerden para kazanabilirsiniz, neleri yapabilirsiniz gibi önemli sorular var. Eskinin en güzel ve en çok para kazandıran şirketlerinden bir tanesi ClickBank sevgili arkadaşlar. ClickBank burada sizlere yani yaklaşık çok eski yıldan beri binlerce insanı milyoner etti. Sistemi şöyle çalışıyor. Buraya geliyorsunuz, kayıt oluyorsunuz. Kayıt olduktan sonra arkadaşlar süreci tamamlıyorsunuz. Size sorduğu soruları yani. Sonra hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Türkiye'den yorumların altına yazarlar şimdi. Türkiye'den ClickBank olmuyor. Oluyor güzel arkadaşım. Sen sadece nasıl yapıldığını bilmiyorsun. Ama yardımcı olmak istersen de bizlere ulaşabiliriz. Peki. Şu an sistemde şifremi yenilemem gerekecek. Bununla uğraşmayacağım arkadaşlar. ClickBank bunlardan bir tanesi. Peki gelelim ikinci affiliate sitelerine. CJ Affiliate arkadaşlar. Gelelim CJ Affiliate. Şurada sağda var. CJ Affiliate nedir? CJ Dropshipping değil, öncelikle onu bildireyim. Arkadaşlar CJ Affiliate'de bütün büyük firmaların sizlere burada gelip kayıt olduktan sonra affiliate'lerden vermiş olduğu para. Yani ne yapıyorsunuz? Örnek veriyorum. Burada bir şirket buluyorsunuz. Çok büyük bir şirket. Google olur, Microsoft olur, diğer şirket. Onların belirli ürünleri var. Sizler bu ürünleri sosyal medyada paylaşarak linkleri gönderdiğinizde, satış yaptığınızda ekstradan sizlere paralar geliyor ve ciddi paralar geliyor. Doğru komisyoncuyu bulursanız kesinlikle. Şimdi diyebilirsiniz ki benim nasıl yapacağını bilmiyorum, nasıl edeceğini bilmiyorum. Hiç sorun değil. Eğer daha detaylı bilgi öğrenmek istiyorsanız da yorumlarda arkadaşlar Evet yazmanız yeterli olacaktır. Daha detaylı bilgiler çekebilirim bundan sonraki videolarda sizler için. Çünkü çok basit bir süreç. Ayrıyeten kullanabileceğiniz farklı farklı yerler de var. Sadece bunlarla sınırlı değil arkadaşlar. Digistore 24 de var. Bu da çok büyük bir affiliate şirketidir. Bunlar ne yapıyor? Öncelikle şunu anlatalım. Bunlar arkadaşlar vermiş oldukları sistemlerde sizlere sürekli olarak komisyon veriyor yapılan şeylerde. Hatta en güzellerinden bir tanesi, örnek veriyorum, Udemy bile artık onların kurslarını sattığınız zaman burada görmüş olduğunuz Awin, diğer ben hepsiyle çalışıyorum bu arada. Udemy bile satmış olduğunuz komisyondan arkadaşlar sizlere para veriyor. Örnek veriyorum. Varsayalım benim eğitimimi satıyorsunuz. Kendi linkinizde Udemy'de Udemy size komisyon veriyor. Evet, diğer platformlarda aynı. Awin de onlardan bir tanesi. Çoğu Amerika odaklı olsa da genel olarak arkadaşlar bunların hepsi çok büyük affiliate şirketleri. Peki bunlar ne işimize yarayacak? Bunlar şu işimize yarayacak. Kayıt olduktan sonra Marketplace'e geleceksiniz. Marketplace'te örnek veriyorum. Şuradan bir tane yazılıma kayıt olmak istiyorsunuz. Örnek veriyorum, ben rastgele buldum. Burada bilgilerinizi dolduruyorsunuz saniyeler içerisinde ve en aşağı indiğinizde submit diyerek onlara başvuruyorsunuz. Onlar kabul ettikten sonra burada sizin örnek veriyorum çalışmış olduğunuz şirketler kabul ediyor ve size burada sol köşede bir link bölümü var. Link bölümüne tıkladığınızda size bir link veriyor. Bu linki siz sosyal medyada şimdi 3. adımda bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim. Paylaştığınız takdirde gelen satışların belirli bir komisyon oranı, bunlar tabii ki burada performans ve diğer ayarlarda size ne kadar komisyon verdiği programa kayıt olurken söylüyor. Bazısı %50 veriyor, bazısı %10 veriyor ama en önemlisi her gelen satıştan ömür boyu para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bunu öyle düşünmeniz gerekiyor. Arzu ederseniz de linkinizi yeniden değiştirebilirsiniz kendinize göre. Peki, gelin hep beraber bu süreci yapalım ve bu süreçte nasıl bir başarıya ulaşacağımız hakkında bilgi aktaralım. Şimdi ilk önce ben firmanın adını bulmam lazım. Firmanın adı şuymuş. Ben şimdi geliyorum. Bu tarz videolar genellikle arkadaşlar diyelim ki TikTok'a geliyorum ve TikTok'ta şu an algoritmada bu video ile ilgili ya da bu şeylerle ilgili en çok, okay, yanlış bir şey yaptık. Okay. Şöyle yapalım. Şuraya tıklıyorum ve bu video ile ilgili şu an algoritmada videoya bakacağım. En çok izlenen videoları bulmaya çalışacağım. Şu video mesela neredeyse 100 binden fazla izlenmiş. Bu videoyu tabii ki yani bakmamız gerekecek arkadaşlar. Şuradan burada ne anlatıyor? Diyor ki mesela 6 tane çok etkili reklam çıkma bir şeyi. Çok fazla bir izlenme almış. Burada ne anlattığını anlamak isterim ben öncelikle.
Anladıktan sonra burada okuduğu kelimeleri ya da bunu gelin Instagram'da, TikTok'ta değil de YouTube'da bakalım arkadaşlar. YouTube'a gelelim ve şuraya Add Creator bölümüne tıklayalım. Sonra burada videolar bölümüne gelelim ve videolar bölümüne geldikten sonra arkadaşlar burada ufak birkaç ayar yapalım. Bana short videosu lazım. Uzun video değil ama isterseniz uzun video da yapabilirsiniz. Ve view count bölümünde, yani en çok izlenenlerden hesaplasın diye yapacağım. Ve şu an mesela bir tane video buldum. Görmüş olduğunuz kadar 60 binden fazla izlenme almış. Peki şimdi bu bizim ne işimize yarayacak arkadaşlar? Buradaki süreçte biz bu videoda ne anlatıldıysa bunu kopyalayacağız. Aynısının bir benzerinden video yapacağız. Burada bu videoları çok rahat bir şekilde bulabiliyorsunuz. Ya da diyelim mesela örnek veriyorum, Under One Minute diye bir video çekmiş güzel kardeşimiz. Tabii ki onların kendi sayfası. Diyelim ben buna benzer bir şey yapıyorum. Burada bir eklenti kullanıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi Instagram'dan yorum yaptığınız zaman bütün bunlar size ulaşacak. Transkript bölümüne geliyorum. Şuradan yukarı çıkarsak, hatta daha detaylı eklentisi açıksa şansımıza direkt bize bu şeyleri çekebilir. Burada ne oluyor? Bütün bu konuştuğu şeyler arkadaşlar bizlere sözlü olarak geliyor. Ve ben bu sözlüğü yapay zeka ile arkadaşlar şuradan hemen track tıklıyorum. Yapay zeka ile hemen bana bunları aktarmasını sağlayın. Bakın bu cümlede, yani bu videoda hepsini Türkçe olarak şimdi bana özetleyecek. Ve ben aynı yazdığı şeyi saniyeler içerisinde alacağım. Şimdi bu yapay zekayı tabii ki Okyanus IO'dan yapmanızı tavsiye ederim. YouTube Video Description. Neden? Sebebi şu. Burada Türkçe seçeneği var. Çünkü burada fontlar, yani promptlar en iyi ve en çok ilgi çekici şekilde ayarlanmış oluyor. Yani ağırlıklı olarak videodaki insanların sürekli böyle o videodan çıkmaması için sürekli onlara bir bilgi veriyor. Buradaki senaryoda buradaki arkadaşın dediği ve anlattığı her şeyi özet çekiyor. Şimdi ben buraya yazarsam çok daha farklı sonuçlar alacağız arkadaşlar. Tabii ki buraya başlık vesaire yazmanız gerekiyor description için. Ama dediğim gibi nasıl yapmak istiyorsanız size bırakıyorum bu süreci. Buraya yapıştırıyorum ve sistemin oluşturmasını istiyorum. Mesela bu olan videoda şimdi ben adım adım çok kısa bir süre içerisinde ücretsiz olarak ister yapay zekayla istersem de normal diğer yapay zeka tool'larıyla bir video haline çevireceğim. Peki bunu nasıl yapacağız? Şimdi tekrar dediğim gibi arkadaşlar bana yazdığınız takdirde Instagram'dan size ulaşacaktır bu dosyalar. Şimdi para kazanma kutusu diye bir program var. Para kazanma kutusunun içerisinde genellikle son taraflarda yapay zeka yazılımları var. Burada işte örnek veriyorum Hızlı bir şekilde ürünlerinizi bulabileceğiniz, seslendirebileceğiniz ve diğer videolar var. Bunu CapCut'tan da yapabilirsiniz ya da Filmora'dan da yapabilirsiniz arkadaşlar. Nereden yapmak istiyorsunuz? Çizgi film bile yapan AI'lar var. Tabii ki neyle yapmak istediğinizi bilmediğim için bir şey demiyorum. Ağırlıklı olarak insanlar WriteSonic, Jasper, Kapwing gibi yazılımları kullanıyorlar yapay zeka. Şu an en azından revaçta, öyle söyleyebilirim ama InVideo'da kullanabilirsiniz ki sanırsam InVideo ücretsiz olması gerekiyor arkadaşlar. Herhalde belirli bir sürümü, belirli bir süresine kadar. Peki. Şimdi InVideo'ya kayıt olmamız gerekiyor arkadaşlar. İlk önce kayıt olmak için sign up butonuna basabilirsiniz. Sign up diyelim. Kredi kartı gerekmiyor, gerekmediğini söylüyor. Peki şu an içeri girdik direkt. Şimdi bu aşamada bakın yüzümüzü bile göstermeyeceğiz. Tek yapmamız gereken burada bir template oluşturacağız. Create a new diyelim. Şuradan bir tane AI text to video. Evet, bizim yapmamız gereken bu arkadaşlar. AI text to video. Şimdi konu ne? Buradaki videoda bize yapmış olduğu konu eğitici videoda reklam ajansı ile ilgili bir şey. Peki ne olabilir? Small Business Growing Tip bence mantıklı. Çünkü niye insanlar reklam çıkar? Ticaretini büyütmek için. Ve bu ufak ticaretin büyütmesi için mantıklı olduğunu düşündüğüm için ben bunu yapıyorum ama senaryoda siz kendinize göre yaparsınız. Şimdi ben bunu 9.16 yapacağım. 9.16 nedir? Reel formatındadır. Ama siz isterseniz 16'ya 9 normal şu an izlediğiniz video formatında yapabilirsiniz. Use this template diyeceğim. Bakın ne kadar kolay ilerliyoruz. Ve bu paralardan yapmış olduğum şeylerden aylık 50-100 bin dolarlık satışlar geliyor. Ve ben hiçbir şey yapmıyorum. Zamanında yapmış olduğum böyle 5-10 tane video var. Oralardan geliyor. Yani doğru dinlediğinizi anladığınıza emin olun. Burada arzu ederseniz AI de sizin için yazıyor. Fakat ben ona girmeyeceğim. Ben burada zaten yazılım ücretsiz profesyonel olarak yazmış. Bunu tıklıyorum ve buraya geliyorum. Buraya yapıştırıyorum. Şimdi bu birinci aşama. Eğer video varsa buraya da videonun linkini koyabilirsiniz. Şimdi Generate Scenes bölümünde diyoruz arkadaşlar ama burada ücretsiz versiyonun belirli bir süresi var. O yüzden ben bu videoyu çekebilmek adına sadece çok kısa bir kısmını sizlere alacağım. Çünkü bazen uzadığı zaman da ekstra para ödemeniz gerekiyor. Ben sadece gösteri amaçlı, nasıl çalışacağını anlamanız amaçlı kısa bir şekilde yaptım. Hem videonun süresi uzamasın. Çünkü videoların render'ı zaman alabiliyor arkadaşlar. Şimdi diyebilirsiniz ki ya robotlar konuştuğu zaman biraz saçma oluyor. Haklısınız. Ona ben de katılıyorum. Yani çoğu zaman. Şimdi o yüzden arkadaşlar ben Eleven Labs'ı kullanıyorum. Eleven Labs sesinizi klonluyor ama tabii ki detaylı bir şekilde okuduğunuzda emin olun bu süreci. Şimdi ben buradaki kısmı şuraya yapıştırıyorum ve bu videoda sadece şu kısmı konuştuğum için bunu alıyorum ve bunu generate diyorum. Şimdi bu yapay zeka benim sesimi klonladığı için benim sesimden videoyu oluşturacak ve dinlediğinizde sanki ben konuşuyormuşum etkisine sahip olacaksınız. Tabii ki biraz daha eğitirseniz de neredeyse çok çok daha iyi olacak. Peki şimdi Peki şimdi arka tarafta generate yapsın arkadaşlar. Generate yaptıktan sonra bakın burada bir buton çıktı. 30 saniyelik bir konuşma oldu. Ve bunu bilgisayarınızın istediğiniz yer Akın ses dosyası olarak ben kaydediyorum ve bilgisayarıma iniyor arkadaşlar. Şimdi bilgisayarıma indikten sonraki kısımda artık nerede olan? Okay, burada dursun bu. Şimdi gelelim InVideo kısmına. InVideo kısmında isterseniz buradaki yazıları ve diğer şeyleri de değiştirebilirsiniz ya da fotoğrafları. Burada voice over bölümü var. Şimdi ben buradaki sesi tekrar import from upload diyor. Yani dışarıdan yükle diyor. Ama ilk önce sadece bir orijinal sesini dinleyelim. Bakalım ses var mı? Ses yok. Tamam, süper. İsterseniz ses de ekleyebiliyorsunuz. Voice over deyip otomatik text to speech derseniz sesi de çevirecek. Yalnız biraz bana göre kötü oluyor. Yani robotların konuşması anlaşılıyor ya da biraz farklı oluyor vesaire vesaire. Hani bu süreci size bırakıyorum. Burada arzu ederseniz arkadaşlar dosyanızı bırakabilirsiniz şu kısma. Atabilirsem ben hemen buraya. Şimdi benim ses dosyam geldi. Şimdi bu ses dosyası yüklendiği zaman ben bu aşağı atacağım ve aşağı attıktan sonra bunu programlarda da yapabilirsiniz bu arada. İlla burada yapacaksınız diye bir şey yok arkadaşlar. Şimdi burada önemli olan şey ne biliyor musunuz? Sesin volümü. Çok çıkacak ses çünkü. Benim sesimi bastıracak. O yüzden ben çok az bir şey yapacağım ve bakalım nasıl bir şey oldu gibi devam ediyor. Şimdi hepsini yapmadık arkadaşlar. Nasıl olduğunu görebilmeniz için bunun ayrı ayrı scanleri var ve oraların hepsini tamamlamanız lazım. Layers bölümünden de değiştirebilirsiniz burada. Yani isterseniz çok şey var yapılacak. Şimdi bunlar bu video yani edit programı ya da nasıl işte Adobe'da Shadow yaparsınız ya da işte edit yaparsınız öğretmeyeceğim. Biraz emek ve zaman isteyen bir iş çünkü bu. Ne kadar çok yapay zeka da artık her şeyi yapsa da dediğim gibi süreç böyle çalışıyor. Şimdi bu videoyu yaptıktan sonra arkadaşlar buraya logonuzu da koyabiliyorsunuz. Burada farklı elementler de var. Eğer ne bileyim başka bir şey koymak isterseniz koyabilirsiniz. Görüntüyü değiştirmek, her şey var yani anlatmaya çalıştım. Bu da sadece bir tane edit programlarından bir tanesi. Bunu isterseniz dediğim gibi Filmora'da yaparsanız, CapCut'ta yaparsanız bence CapCut kullanın. Çünkü ücretsiz. Ben kullanmıyorum ama siz kullanabilirsiniz. Çünkü bana biraz ağır geliyor. Ama çok genç arkadaşımız genellikle bununla yapıyor bütün işlemlerini. Benim kullandığım yapay zekalar var. Ben onlarla yapıyorum. Hiç uğraşmıyorum. Ama ücretsiz olarak yapmak istiyorsanız bunu yapabilirsiniz. Ve yaptıktan sonra karşınıza çıkan süreç bu. Böyle bir saat, 2 saat videolar çekip kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ve yaptıktan sonra bunu bilgisayarınıza indiriyorsunuz. İndirdikten sonra YouTube, artık Instagram ya da TikTok gibi sosyal medyalarda paylaşabilirsiniz. Ama benim önerim şu arkadaşlar. Repurpose.io diye bir yapay zeka var.
Repurpose.io şu şekilde çalışıyor. Hatta şuradan çıkalım. Repurpose.io bir yapay zeka. Bütün postlarınızı bir sefer paylaşıyorsunuz, her yerde paylaşıyor. Mükemmel bir yazılım. Ben dedim ki ben hepsinin linkini paylaşacağım sizlerle ama mesela bir yerde Instagram'da bir video atıyorsunuz. Attığınız videoyu direkt saniyeler içerisinde bütün sosyal medya platformlarında tanıtıyor. 14 günlük de deneme sürümü var. Ücretsiz benim verdiğim linkten gittiğinizde YouTube, Instagram, X, Facebook, LinkedIn, podcast bölümüne geçiyorlar. Hala çalışıyorlar üzerinde. Snapchat, TikTok, Drive and diğer platform artık. Bulut da unuttum adını şimdi. Outlook herhalde sanırsam. Peki bu şekilde çalışıyor ve siz bir yerde paylaştığınızda otomatik olarak her yerde paylaşıyor. Ya da ben abi hiç onlarla uğraşmayacağım ya, ben başkasının contentini alırım, biraz editlerim, yaparım. Hiç ben işte o editiyle, ses dosyasıyla uğraşmam. Ne bileyim Gary Vee'nin ya da işte Mr. Beast'in ya da şunun bunun videosunu alır paylaşırım ve oradan yaparım diyorsanız da hiç uğraşmanıza gerek yok. Yapmak istediğiniz video neyse linkini buradan alıp buraya kayıt olup kayıt olduktan sonra sadece linkini yapıştırırsanız bunların hepsini çok çok daha iyi olacak şekilde arkadaşlar sizlere yapay zeka ücretsiz olarak, ama tabii ki şöyle ücretsiz, belirli bir limiti var. 30 dakikalık sanırsam, bittikten sonra almanız gerekiyor. Ama bir anda bu videoda en çok izlenen bölümlerden sizlere short videosu oluşturuyor ve saniyeler içerisinde çok daha hızlı üretken olabilirsiniz. Ve bu anlattığım sistemlere kayıt olduğunuz zaman da arkadaşlar gerçekten aylık çok ciddi paralar kazanabilirsiniz. Umarım bu affiliate sisteminden ben 50 bin, 100 bin dolar aylık kazanıyorum. Ve nasıl kazandığımı görmek istiyorsanız ya da merak ediyorsanız arkadaşlar bu tarz videoları izleyebilirsiniz. Ya da öğrenmek istiyorsanız yorumlarda DM yazarsanız da bütün bu anlattığım dosyalar sizlere gönderildiği için çok daha hızlı ve kolay bir şekilde süreci tamamlayabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Olduysa lütfen yorumlarda evet yazın ki bu tarz içerikleri daha çok kanalda çekeyim. Ta ki o zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.